P H P'deki değişken türlerinden bir tanesi de Boolean değişken türleridir. Yani doğru ya da yanlış verisini tutan bir değişken türü. İki farklı değeri vardır. Ya doğrudur ya yanlıştır. Peki bu veri türünü nasıl kullanıyoruz? Aslında birçok işlemde bu veriyi biz sorguluyoruz. Doğru mu yanlış mı? Doğru mu yanlış mı diye sürekli böyle bir sorgulamaya gidiyoruz. Bu sorgulama sonucunda yeri geldiğinde bilgi olarak tutmamız gerekebilir. İşte bunu tutmamız gerektiğinde biz Boolean değişken türlerini kullanıyoruz. Peki Boolean değişken türlerini nasıl tanımlıyoruz? Her zaman olduğu gibi dolar işaretiyle başlıyoruz. Durum bir diyoruz ve eşittir true değerini yazıyoruz. Durum bir eşittir true. Peki durum iki nedir? Durum iki eşittir false değerini alabiliriz. Ve ekrana echo durum bir dediğimde sonuç olarak bakalım ne çıkıyor. Hemen Safari'de ön izliyoruz bir. Yani bana doğru sonucunu geri döndürdü. Eğer false olanı ekrana yazdırmış olsaydım ekrana herhangi bir şey yazdırılmayacaktı. Yani bomboş bir sonuç ekrana gelecekti. Çünkü böyle bir şey yok. Yanlış sonucuna ulaşıyorum. Bu true ve false değerlerini aslında ben birçok yerde kullanabilirim. Örneğin ben bir değer kullanıyorum. Mesela yaş ya da, e, isim eşittir Hakan. Ya da farklı bir şey. Mesela yaş eşittir on sekiz gibi farklı bir değişken tanımlamış olabilirim. Eğer kullanıcı giriş yaptıysa isim değişkeni içerisinde ben bu veriyi direkt atayabilirim. Ama atanmamışsa bu bir hata demektir. Dolayısıyla isim var mı yok mu bunu kontrol etmem gerekiyor. Kontrol sonucunu nasıl alıyorum? True ya da false olarak alıyorum. Örneğin echo isset fonksiyonunu kullanıyorum direkt. Acaba tanımlanmış mı? Isset olarak ne tanımlanmış mı? İsim tanımlanmış mı? Direkt bunu yazabilirim. Ve kaydedip başlattığım anda gördüğünüz gibi bir sonucunu geliyor. Çünkü isim isminde bir değişkenim var. Bu değişkenim olduğu için de bana doğru sonucunu getiriyor. Ama ben buraya gelip soy isim yazmış olsaydım böyle bir şeyi sorgulayacak ve böyle bir sonuç olmadığı için, böyle bir değişken ismi olmadığı için bana false değerini geri döndürecektir. Hemen ön izleme yaptığımda ekranda herhangi bir şey yazmadığını görüyorum. Yani false sonucuyla karşılaşıyorum. Bu durumu birçok yerde kullanacağız. Örneğin koşullu deyimlerde kullanacağız. Eğer koşul gerçekleşiyorsa sonuç true'dur. Gerçekleşmiyorsa sonuç her zaman false'tur. Programlama dilinde true ya da false bizim karar mekanizmamızı oluşturur. Bu yüzden bu değişken türü son derece önemlidir.